Diyet yapmadan iki kural ile zayıflamak mümkün desem. Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemelisin. Kilo vermek istiyorsun değil mi? Basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim. Bu güzel kanalıma hoş geldiniz. Bugün konumuz cinsel gücü arttıran besinler. Toplumda oldukça sık karşımıza çıkan bir sorun. Evet hocam, beslenme bu kadar etkili mi diyorsunuz? Evet, etkili. Hatta çoğu bu şekilde gebe kalmaya çalışan ve gebe kalamayan, sperm kalitesi düşmüş, yumurta kalitesi düşmüş kişilere özellikle kadın doğumcular, bunu özellikle ya da erkeklerle ilgilenen kısım özellikle beslenmenize dikkat etmesi gerektiği yönünde uyarılarda bulunup diyetisyene yönlendiriyorlar. Ben de burada bu şekilde eğer doktorun sizi yönlendirdiyse ve cinsel gücünüzde bir düşüş varsa, çocuk sahibi olmakta zorlanıyorsanız veya tarzılıkta zorlanıyorsanız, cinsel performansınızda düşüş varsa, bu sizin cinsel hayatınızı olumsuz etkiliyorsa, işte şimdi size sayacağım besinleri eklerseniz cinsel performansınızda artış sağlayacaksınız. Aynı zamanda evlilik hayatınızda olumlu yöne gideceğini umuyorum. Çünkü biliyorsunuz cinsellik vazgeçilmez. Cinsellik illaki olacak. Bu bir kaçınılmaz. Ama bu şekilde eğer kötü beslenerek bu cinsel performansı ve cinsel etkiyi oldukça azaltıyoruz. Şimdi aslına baktığımızda cinsel güç özellikle kan doluşumuna ve damar sertliği üzerinde oldukça etkili. Peki cinsel gücü beslenme anlamında sebepleri nelerdir? Hemen söylüyorum. Şok diyetler uygulamak, ideal kilonun çok çok altında olmak, BK'ya baktığınızda, yani kilonuzu boyunuzun karesine böldüğünde orada çıkan beden kitle endeksinin çok çok idealin altında olması ve kötü beslenmek, gluten tüketmek özellikle kadınlarda birçok kadın hastalıklarına sebep oluyor. Çoğu kadınlar, kadın hastalıklarının sebebi biliyorsunuz PCOS, birçok miyomlar, birçok o kistlerin sebebi gluten, hamur işi tüketmek, makarna, pilav tüketmek oldukça zararlı. Biz bunları istemiyoruz. Lütfen kötü diyetler, şok diyetler, çok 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 hızlı ve hızlı kilo vermek cinsel performansınızı kötü etkileyecektir. Özellikle vücutta demir ve protein kaybına neden olan diyetlerin yapılmasını önermiyorum. Çok uzun süre sıvı diyetler kesinlikle yapılmamalıdır. Şimdi neymiş o zaman bu cinsel gücü artıran birinci besinle başlamak istiyorum. Birinci besin çilek. Çilek içinde barındırdığı C vitamininden oldukça zengin ve E vitamini sayesinde sperm sayısını arttırıyor. Aynı zamanda çilek bizim ruh sağlığımızı olumlu etkileyerek cinsel performansımızı da olumlu yönde etkileyecektir. Çilek mutlu eder. Ananas içinde afrodizyak, bromelin bir afrodizyaktır. Biliyorsunuz ki afrodizyak da çok önemli. Afrodizyak libidoyu arttıran bir maddedir. Bazı besinlerde, bitkisel İlaçlarda bulunabilir. Ananas da bromelin sayesinde iyi bir afrodizyaktır. Üçüncü sırada ise kereviz geliyor. Romalılar ve Yunanlar kerevizi oldukça sık kullandı. Hem cinsel performansın artmasında aynı zamanda isteksizliğe sebep olmaması nedeniyle kerevizi bulundurdular. Kerevizin birçok kronik hastalığı önlediği de birçok çalışmada kanıtlandı. Dördüncü sırada ise avokado yer alıyor. Avokado içeriğindeki B6 vitamini sayesinde testosteronu arttırıyor. Aynı zamanda E vitamini sayesinde de cinsel gücü arttırıyor. ADEK vitaminleri var içinde. Bu ADEK vitaminleri ise vücuttaki tüm iyi yağların emilmesini sağlıyor. İyi yağlar emilirse otomatikman iyi bir doğal besinler yani cinsel performansınızı ve sizin cinsel gücünüzü olumlu yönde etkileyecektir. Bir diğer sırada ise zencefil yer alıyor. Zencefil içinde çinko barındırıyor. Çinko vücut ısısını arttırır. Vücut ısısının artması demek metabolizma hızlanır demek. Aynı zamanda zencefil ise testosteron seviyesini de olumlu yönde etkiler. Çünkü aslında bir baktığımızda bir afrodizyaktır. Afrodizyak etkisi yaratan bir diğer besindir. Bir diğer sırada ise sarımsak. Sarımsak hem bağışıklığın güçlenmesinde hem de aynı zamanda cinsel performansın artmasında oldukça etkilidir. Vücudun kan dolaşımının ve sertliklerin artmasında oldukça sık kullanılır. Acı biber vücutta kan akışını ve dolaşımı hızlandırarak afrodizyak etkisi gösterir. Afrodizyak libidoyu arttırır. O yüzden acı biberi de bulunduracağız. Hem de iştah artışına sebep olur, mutluluğa sebep olur. Yemeğiniz daha da tatlandırır. Bal içinde bor minerali sayesinde östrojeni arttırır. Kadınlarda çoğu östrojen düşük, prolaktin fazladır. Hatta prolaktin fazlalığından bazı istenmeyen bölgelerde kıllanma olabilir. Östrojen seviyelerinde düşüş, isteksizlik kadınlarda oldukça çok görülür. O yüzden bal tüketeceğiz. Bal aynı zamanda bir nevi afrodizyaktır. Bu afrodizyak etkisi sayesinde cinsel gücünüzü ve cinsel performansınızı yine arttıran bir etki olacaktır. Çünkü çocuk sahibi olmak istiyorsunuz veya mutlu bir evliliğiniz olsun istiyorsunuz. O yüzden bunları diyetinize ekleyip doğal besinleri diyetinize ekleyeceksiniz. Yumurta içerisindeki B5 ve B6 vitaminleri sayesinde sizi strese karşı korur. Aynı zamanda afrodizyak etkisi yaratarak cinsel performansınızı olumlu yönde etkileyecektir. Kuru yemişler özellikle fındık, badem, antep fıstığı L-arginin bakımından zengindir. Bu L-arginin ise testosteron seviyesini arttırır, dopamin seviyesini arttırır. Böylelikle de kan akışı hızlanır ve cinsel performansınız ve cinsel gücünüzde artış olur. Hocam bu besinler nasıl etkileyecek biz derseniz uygulayın ve görün. Hem cinsel gücünüzde hem cinsel performansınızdaki artışları oldukça göreceksiniz. Lütfen bunları uygulayın. Doğal beslenmek her hastalıkta olduğu gibi Cinsel hastalıklarda da oldukça önemlidir. Cinsel gücünüzü de bu doğal besinlerle arttırabilirsiniz. Her zaman söylüyorum, bazı besinler var mucizevi. O besinleri bulunduracağız. Neymiş cinsel gücü arttıran? İşte o besinler: birinci sıra çilek, ananas, avokado, yumurta, sarımsak, acı biber, zencefil, kuru yemişler ve bal. Bunları diyetlerimize muhakkak ekleyeceğiz. Yine çok özenerek, çok araştırarak bilimin ışığında hazırladığım bilgilerimi sizlerle paylaşıyorum. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Eğer beğenirseniz bu videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Cinsel gücünüzü doğal besinlerle arttırabilirsiniz, unutmayın. O yüzden böyle tedavilere girmeden önce bu iyi beslenmeyi, stresten uzak olmayı, bol bol su içmeyi ve doğal bir şekilde hem östrojeninizi hem de sperm kalitenizi arttırabilirsiniz. Çoğu kadın hastalığı olan kişilere glutensiz beslenme veriyorum ve cinsel iktidarsızlık problemi olan kişilere de iyi bir beslenme önerisi olması şart. Bu yüzden de diyetisyenlere, beslenme uzmanlarına danışabilirsiniz. Bu konuda da beslenme danışmanlığı veriyorum aynı zamanda. Unutmayın, çok güzel bir söz var. Yedikleriniz ilacınız, ilacınız besinler olsun. Çoğu hamile kalmak için ilaçlar, tedaviler, tüp bebek tedavileri oldukça boşuna masraflar yapılıyor. İyi bir beslenme olmadığı sürece yine o tedaviler boşuna çıkacaktır. O yol boşuna olacaktır. Daha ilk haftalardan bile, ilk aydan bile gelip çoğu tüp bebek tedavisi başarısız olan danışanlarımla birlikte bu cinsel gücü, cinsel performansı, cinsel sağlığı, cinsel hayatlarını olumlu yönde etkileyecek o besinleri hayatına eklediğimde danışanlarım kolayca hamile kaldıklarına şahit oldum. Ve birçok kişiyle bu mucize anlara şahitlik ettik. O yüzden çocuğum olmuyor, cinsel gücüm çok kötü, performansımız kötü, boşanma aşamasındayız demeyin. İşte bu yöntemi deneyin ve faydasını oldukça göreceksiniz. O zaman size sağlıklı, mutlu cinsel hayatlar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.